Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün sizlere örgü anlatımıyla gelmedim hanımlar. Bugün sizlere teşekkür etmek için geldim. 10.000 bandını aştık YouTube kanalımız olarak. 10.000 bandını geçtik. Ve bu sevinci sizlerle, aslında hak eden sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü ben her ne kadar da çabalasam da sizler olmasaydınız ben bu yerlere gelemezdim. Çünkü sayfam henüz çok yeni ve ben çok acemiyim. Gerçekten çok çok acemiyim. Çünkü benim örgü altyapım çok fazla yoktu 3 yıl önce. Ve ben 3 yıl önce bir eldivenle başladım. Kızıma bir eldiven yapayım diye başladım ve baktım güzel de bir şey çıktı. Ve Instagram'da neden yapamayayım, Instagram'da neden yaptıklarımı paylaşamayayım diye 3 yıl önce Instagram'da da bir sayfa açıp <clears throat> çok affedersiniz, bir sayfa açıp orada başladım ve 6-7 aydır da YouTube kanalıyla devam ediyorum. Ve burada hakikaten bu kadar kısa sürede böyle bir başarı sizlerin sayesinde oldu. Ben çünkü anlatımlarıma, videolarıma bazen bakıyorum, bazı hatalarım olmuş. Hatta büyük diyebileceğim hatalar olmuş. Buna rağmen beni yalnız bırakmadınız. Desteklerinizi her zaman üzerimde hissettim gerçekten. Bunun için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Çünkü hiç ağır eleştirilerle gelmediniz. Elbette ki eleştirilere açığım. Her eleştiriye açığım. Ama böyle bir şey de yaşamadım sizler sayesinde. Ve mümkün olduğu kadar bu acemiliği üzerimden atmaya çalışıyorum inanın. Bazen hala 6 ay geçmesine rağmen video çekerken, anlatım yaparken hala trabzanların ismini getiremediğim, dilimin tutulduğu, takıldığım noktalar oluyor. Yani nasıl anlatabilirim, nasıl daha iyi gösterebilirim? Bunun çabası içerisindeyim hala ve bu hiç bitmeyecek eminim. Çünkü çok kaliteli bir video, çok kaliteli bir anlatım gerçekten kolay değil. Yani bir kamerayı tam önünüze alıyorsunuz ve sizin de dahi yeni acemi olduğunuz bir işi karşı tarafa anlatmaya çalışıyorsunuz. Ne kadar başarılı olabiliyorsunuz? Bu da tabii ki sizlerin takdirine kalmış bir şey.
Sizler de çok hakikaten anlayışlı yaklaştınız. O hatalarımı görmediniz. Gördüyseniz de görmemezlikten geldiniz ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. İnsanların hakikaten burada da çevresi olabiliyormuş ve benim her videoma hep tanımadığım, isim olarak tanıdığım insanlar yorum yapıyor ve beni takip ettiklerini bilmek, benim sayfamı beğenmelerini bilmek, benim bana destek olduklarını bilmek gerçekten çok güç veriyor bana. Yani daha azimle, daha güzel şeyler çıkartmaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Ve sizlerden ricam, benim hatalarım bitmeyecektir. Çünkü ne kadar mükemmel iş çıkartmaya çalışsanız da mutlaka bir yerlerde bir hatalar yapacaksınızdır. Sizlerden tek ricam, o hatalarımı görmezden gelin. Elbette ki söyleyin, daha güzel şeyler çıkartmaya çalışayım, hatalarımı bileyim ama anlayışla karşılamanızı, ki bugüne kadar hep anlayışla karşıladınız, hep yanımda oldunuz, hep destek oldunuz ve ben bundan çok çok memnunum gerçekten. Demek ki ben de güzel bir şeyler yapabiliyorum. Demek ki ben de kendimi güzel ifade edebiliyorum. Bu videoyu çekmemdeki amaç da hem teşekkür etmekti hem de örgü anlatım videolarında çok fazla diyaloğa girmek istemiyorum sizlerle. Çünkü sonuç olarak bir öğretmenlik yapıyorsunuz. Bir şeyleri anlatmak, bir şeyleri öğretmeye çalışıyorsunuz ve motivasyonunuzun bozulmaması için, örgüden kopmamanız için çok fazla iletişime geçmiyorum. Sadece örgü anlatımı yapmaya çalışıyorum. Ama düşüncelerimi de bilmenizi istediğim için böyle bir video hazırlamak istedim. Sevgimi bilmeniz için de güzel bir yol olacağını, teşekkür amaçlı güzel bir yol olacağını düşündüğüm için de sizlere bu şekilde gelmek istedim. Hatalarım olduysa affola ve daha güzel videolarla, daha güzel sunumlarla, daha güzel anlatım inşallah ilerleyen dönemlerde de zamanla acemiliği üzerimden attıkça sizlere daha güzel şekilde gelmeye çalışacağım.
Evet, klasik kapatış konuşmamı da yapayım sizlerle. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve ücretsiz abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini de bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Farklı modelleri YouTube kanalına atmadım. Farklı modelleri görerek oradan da fikirler edinebilirsiniz. Yorumlarla destek olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde de videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.